Nur topu gibi bir oğlan çocuk verdin kocana. Hayırlı olsun. Allah kem gözlerden ırak tutsun.
Sağ ol beyana.
Beyana, Kezban kızımızı görmez misin?
Hoş geldin Hacer teyze. Hanemize sefalar getirdin.
Bana teyze diyeceğine beyana desen olmaz mı? Yoksa korkar mısın?
Bahar bacım dururken beyana demeye dilim varmaz. Kusur ettimse bağışlayın.
Ya, gördün mü beyanası? Kezban kızım da pek düşüncelidir. Ah! Sana da bana da biraz sabır gerek Kezban kızım. Beyana diyerek yanıma geleceğin günler yakındır. Allah analı babalı büyütsün. Uzun ömürlü olsun.
Sağ ol beyana, öpeyim.
Beyoğlumuz gene ortalarda yok. Loğusa'yı ziyarete bile gelmedi. Büyük küçük tanımaz oldu. Köyünü köylüsünü düşünmez oldu.
Haklısın Üzeyir. Onun aklı baharında. Yusuf artık eski bildiğimiz Yusuf değil.
Bir bey karısından önce köyünü ve soyunu düşünür. Bir bey ardından dölü tükendi, soyu kurudu diye laf ettirmez kendine. Bu lafımı ilet beyoğluna.
Sen amcası değil misin? Bunu ona kendin anlatsana!
Bahar'ın üstüne evlenmezse köy meclisini toplayıp tez elden karar çıkartacağım.
Gene vuramadım bey. Senin aklın avda değil.
Nasıl avda olur Kahya? Köy heyeti hakkımda birazdan karar verecek. Anam, amcam, tüm köylü bir oğlum olmasını isterler. Ben oğlum olmasını istemem mi?
Olacak bey, olacak.
Ama bir oğlum olursa, onun bahar kokmasını isterim. Soyum yeşerdiğinde, sevincimi baharla bölüşmek isterim. Anam yatağıma bir doğurgan karı salınca, baharı unutturacağını sanıyor. Günüm gecem kararacak haberi yok. Bahara baktıkça içim aydınlanır. Bahar'ın sevinmediği yerde benim yüzüm gülmez. Ben bahardan nasıl vazgeçerim Kahya?
Dur bakalım bey, tasalanma. Gün ola, hayrola. Her şeyin bir çaresi bulunur bey.
Bahar kısır. Lakin günahsız.
Anam, ben Bahar'sız edemem. Ondan ayrılamam.
Ayrıl diyen kim? Üstüne evlen.
Üstüne evlenirsem bu Bahar'ı üzüp horlatmaz mı? Onu ele güne karşı ezdirmez mi? İçlidir. İnce hastalığa tutulur.
Adet usul böyle. Köylü kısmı, kısır kadını hor görür. Allahu Teala hor görüp kısır yarattıktan sonra hor tutmasın.
Doğru değil mi?
Gayri bu işi uzatmayalım.
Bey anamız konuşsun da ne yapacağımıza karar verelim. Doğru, doğru.
Ulu orta söylerim, duyun işte. Ben gelinimi seçtim. Bahar'ın üstüne, Şehmuz'un küçük kızı, Kezban'ı alacağım.
Bana bir sene daha müsaade verin. Bu Hidrellez'de adak adadık. Biraz daha bekleyelim. Adamızın günü dolsun.
Olmaz, yok oğul! Sizin önünüzde nice seneleriniz var. Benimse senelerim ardımda kaldı. Torunumu dizlerime alıp okşamak isterim. Günlerim sayılı gayrı. Oğlum sözüme gelmezse, bugünden sonra bana ana demesin. Yüzüme bakmasın, yanıma gelmesin. Ak sütüm haram olsun ona!
Peki ana, dediğin gibi olsun.
Hayrını gör oğlum.
Yalnız bir dileğim var. Müsaade edin de bu kararı Bahar'a ben söyleyeyim. Nen var Bahar?
Bir şeyim yok. Gözüm karardı düştüm.
Seni öyle görünce fena oldum.
Çok iyi insansın Yusuf'um. Halime bakıp da üzülürsün.
Bahar, bir gün gelir de sana başka türlü davranırsam bana gücenir misin? Gene eskisi gibi sever misin beni?
Anladım.
Sana gücenmeye hakkım var mı benim? Gücüm, takatim buraya kadar yetti. Bundan ötesine dayanamam gayri. Beni köyün kem gözlerinden, acı sözlerinden kurtar Yusuf. Gözün kimi tutarsa evlen. Yalnız kurbanın olan Yusuf'um, beni köyüme, babam evine geri gönderme, yanından ayırma. Çocuklarınızı yedirir, giydirir, kendi çocuklarım gibi bakarım.
Baharım, benim temiz yürekli kadınım. Öldürdün beni.